Arabaları yok anne.
Yok mu?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk evladım. Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin.
Hayırlı akşamlar efendim.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Gülten Hanım, sağ olun, var olun. Bize hüsnü kabul gösterdiniz. Ziyaret sebebini söyleyelim de gerisi gelir. Malum, siz de ben de bunlara hem ana hem baba olmuşuz. Akraba talukat yok. İş başa düştü. Biz de vazifedir diye yola düştük işte.
Ya ya. Neyse. Evvela bir kahve içilsin de konuşulur nasılsa. Nereden çıktı kız bu hacı ana ha?
Mehmet'in annesi işte anne.
Bana bak. Getire getire iki çulsuz mu getirdin başıma dünürcü diye ha?
Anne lütfen.
Sakladığın kadar varmış Aslı. Halt ettin, halt. Rezil ettin beni.
Anne.
Çok özenme kahveye. Çünkü bu iş olmaz. Anladın mı? Olmaz.
Sağ ol. Gülten Hanımcığım, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle o...
Oğlunuz size malumat verdi mi bilmem. Ama bizimki tenezzül edip annesine anlatmadı hiçbir şey. Ben de yeni müşerref oluyorum sizlerle. Ne iş yapar oğlunuz?
Güvenlik. Güvenlik görevlisiyim.
İşte. Başka söze hacet var mı?
Kusura bakmayın ama hiçbir şey anlamadım.
Bu iş olmaz hanım. Davul bile dengi dengine derler. O kadar da değil.
Anne.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Ama Gülten Hanım.
Siz sabaha kadar konuşabilirsiniz. Ama burası benim evim. Ve bu görüşme bitmiştir.
Aptallık ediyorsun, bunu bil.
Olabilir anne. Ama kararlıyım.
Bu eve dünürcü diye sedyede bir ölü getirseydin, bir sakat, ne bileyim hatta baban yaşında birini getirseydin kabul edebilirdim. Ama sen, ama sen getire getire çulsuz, sarsak bir oğlandan bunak anasını getirdin. Hacı yağı kokuyordu kadın bey. Salak mısın sen?
Anne yeter artık.
Hayatını mahvedeceksin. Ne halin varsa gör, ne halt edersen et. Ama bu evden çıkarsan dönüşün yok.
Merak etme. Dönmeyeceğim.
Gidiyorsun ha? Defol öyleyse. Defol! Ay şekerim. Aman iyidir iyi. Ayol gelsenize iki el atalım. Ay sıkıntıdan patladım vallahi.
Üzülmeyin olur mu yavrularım?
Niye üzülelim ki anne?
Düğün dernek yapamadık, kaçaklar gibi evlendik diye dert etmeyin. Paraya, pula, eşyaya, mala esef etmeyin. Bu dünya böyle. Esas olan muhabbettir, muhabbet. Yeter ki Allah uzak olmasın insana. Para da döner dolanır gelir, mal da mülk de. Hakkınızı helal edin yavrum. Gidip de gelmemek, gelip de bulmamak var.
Anne böyle konuşma. Ankara dediğin ne kadar yol ki şunun şurasında. Sık sık geliriz inşallah.
İnşallah yavrum, inşallah.
Hadi.
Ha, Aslı ne yaptı annen kızım? Arayıp sormadı mı?
Hayır Nesibe ana. Aramaz da. Tanırım onu.
Hayırlısı bakalım.
Avukat bey, fazla evhamlanmıyor musunuz acaba?
Sanmıyorum Gülten Hanım. Yani servetinizin getirisi size rahat rahat yeter. Yeter ama bu ölçekte fazla dayanamazsınız.
Aman canım, ne harcamışım ki şunun şurasında?
Onu bilemem. Ama artık ana para da hızla eksiliyor. Sizi uyarmak istedim.
Tamam tamam, bakarız çaresine.
Neyse, müsaadenizle.
Tabii. Merak etmeyin, ben durumu toparlarım.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Serap, nasılsın canım? Aman ne olsun işte, can sıkıntısı. Akşama yer ayırsana, çıkalım biraz. Ha, olur olur. Benden canım, benden. <laughs>
Alo. He. Geliyorum geliyorum. Ne mi yaptın? Yok kardeşim, kaçınılmaz. Kadın topu dikecek ama farkında değil. Ya inanamıyorum. Adamın o koca servetini fare olsa kemiremezdi be. Yuh ya. Şaştım kaldım. Hı hı.
Sen. Ne var?
Gülten Hanım, rahatsız ettim ama...
Ee, doğru hani.
Bakın, akrabayız biz. Tatsızlık oldu. Olur da. Ama unutalım. Yüz yüze bakalım isterim ben.
Ne diyorsun sen ya?
Bizde adettir. Oğlan tarafı dünürüne bohça yapar. Ben de karınca kararınca hani size layık değil ama...
Deli misin sen kadın?
Buraya hakaret işitmeye gelmedim. Çocuklar yuvadan uçtu bile. Onlar da kendi istikballerini kuracaklar işte. İstedim ki biz de...
Defol git be. Deli misin nesin? Ne akrabası, ne muhabbeti? Haddini bil.
Gülten Hanım.
Ben kızımı bile çizmişim. Seninle ne bağım olabilir ki? Hadi!
Heh, Necmi Bey, benim Gülten. E, zarfı, yazıyı aldım da. Ne demek maalesef? Ama iflas mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.